Merhaba dostlar. Rüyada hediye görmek, hediye almak, birisine hediye vermek ne demektir? Bunların tabirlerini Allah nasip ederse sizlerle paylaşacağız. Hediye görmek kardeşlerim ferahlığa, dostluk ve sevgiye, dargınların barışmasına, evlenmek amacıyla kız istemeye ve insanlar arasındaki dostluk ve uyumlu yaşamayı temin eden sebep ve vesilelere çağrışım yapar. Ben diyor rüyamda birisinden hediye aldığımı görüyorum. Bu neye işarettir? Kardeşlerim, birisinden hediye almak hayatınızda çok şanslı ve mutlu olacağınız anlamına gelir. Birisinden hediye aldığını görmek aşk yaşamında, gerek iş yaşamında şans, mutluluk, talih gibi böyle güzellikleri çağrışım yapmaktadır. Rüyada birinden hediye aldığınızı gördüyseniz hem aşk hayatınız hem iş hayatınız efendim yolunda gidecek anlamına gelmektedir kardeşlerim. Birisine hediye göndermek o da mutluluk anlamına gelir. Hani hediyeleşiniz ki birbirini sevesiniz hadisi şerifi var ya sevgili peygamberimizin. Bu hadisi şerifin uyarınca sevgi ve dostluğu da işaret ettiği kaynaklarda kabul görmüştür. Hediye birine dargın kimselerin barışmasını da simgeler. Küslerin, dargınların aralarının düzelmesi anlamında da kardeşler yorumlanmaktadır. Bazı tabir alimleri hediye nikahlanmak için bir kadın istemek anlamına gelir diyerek yorum yapmışlardır. Rüyada mesela bir tabak içinde taze meyve gönderildiğini hediye olarak böyle bir meyve tabağı gören kimsenin kızına görücü gelir. Kızı, bekar kızı varsa onu istemeye geleceklerini ifade eder. Eğer kızı yoksa ona hediye gönderen kimseyle arasında bir dostluk, bir sevgi, evet <laughs> bir dostluk, hayır, kalp değil, aşk anlamında değil. Dostluk, arkadaşlık anlamında bir muhabbet meydana geleceği, efendime söyleyeyim, tabir edilmektedir. Kalbi yanlış yerde yaptım, sorry. <laughs> Pardon. Rüyada hediye alınıp verildiğini görülmesi genel olarak kardeşlerim hayırla tabir edilmektedir. Rüyada bir kişiye diyor hediye verdiğimi görüyorum hocam. Bu neyi işaret eder? Rüyada birisine hediye vermek kardeşlerim veren için de alan için de aslında hayra işarettir. Hayra yorulur. Hayırlı olduğu kabul görür tabir alimleri nezdinde.
Bir kimsenin rüyasında kendisine hediye verildiğini görmesi o kimsenin evleneceğine işarettir. Kendisine yaşlı bir kadın ve yaşlı bir erkek tarafından hediye verildiğini görmek o kimsenin hayra ulaşacağına, hayra nail olacağına işarettir kardeşlerim. Kişinin rüyasında bir başkasına hediye verdiğini görmesi, o kimsenin de bu hediyeyi kabul etmediğini görmesi. Birine hediye veriyorsun, almıyor adam. Böyle bir rüya kardeşler, rüya sahibinin ummadığı birisinden kötü bir söz işiteceği anlamına gelir. Allah muhafaza. Hediye esasen hani dinimizde sünnettir ya, peygamberimizin sünnetidir. Bu yüzden rüyada kaynakların birçoğunda hediye aldığını görmek mutluluğu simgelemektedir. Hayırlı bir haber almak anlamına gelir. Hediye almak üzüntü ve kederden kurtulmak anlamına, dargınların barışması anlamına, sulh anlamına gelmektedir. Rüyada genç bir kızın kendisine güzel bir koku hediye edildiğini görmesi, şerefli bir kimseyle, merhametli bir kimseyle, iyi bir insanla evleneceği anlamına gelir. Yani hediye dargınların barışması, bekarlar için evlilik, evliler için hayırlı evlat anlamına gelmektedir. Kişinin mesela rüyasında birisi sormuş, güvercin hediye edildiğini gördüm. Bu ne demek diyor. Güvercin uzak yerlerden gelecek mal, rızık ve habere işaret eder. Ama hayır anlamında bunların hepsi. Mal, rızık ve haber, hayırlı haber, helal mal, helal rızık anlamında kardeşlerim tabir edilir. Gelinlik çağında bir kızın, bir kimsenin <clears throat> rüyada kendisine meyveler hediye ettiğini görmesi, o kıza görücü gelineceğine, onu istemeye geleceklerine, Allah'ın emri peygamberin kavliyle gelelim sebebi ziyaretimize diyeceklerine işarettir yani. Aynı zamanda hediye alıp veya hediye vermek hayır anlamına gelmektedir sevgili kardeşlerim. Bir kimsenin rüyasında alim bir kişiden hediye yoluyla bir şey istemesi, alimlere ihtiyaç duyulacak olayların çıkmasına işaret veya hakimden böyle bir hediye yoluyla bir şey istemek, hakimlere ihtiyaç duyulacak hadiselerin zuhur edeceğine işarettir. Hocam diyor, rüyamda bana kara tavuk hediye edildi diyor. <laughs> Bir tavuk hediye edilmesi ama kara olduğunu da görmüş. Kara tavuk. Hayırlı evlat, faydalı ve itaatkar bir hizmetçi anlamına gelir hocam.
Evet. Hocam diyor bana bir kumaş parçası hediye edildi rüyamda. Tanımadığım birisi bir kumaş parçası veriyor. Bu neye işarettir diyor. Bu kardeşlerim uzak bir yolculuğu, uzak bir seyahati ifade etmektedir, sembolize etmektedir. Hocam diyor ben rüyamda lokum hediye alıyorum diyor. Tatlı şeyler, lokum, baklava, bunlar yakın tabirlerdir. Birisinden lokum hediye almak huzurlu ve sağlıklı bir hayata, ağız tadına işaret eder. Baklava da aynı şekilde tatlı, şekerli şeyler böyle ağız tadı, efendim muhabbet, sohbet, sağlık, sıhhat gibi güzelliklere tabir edilir. <clears throat> Hocam diyor bana rüyamda martı hediye edildi. Allah Allah, çok enteresan. Martı hediye edildiğini görmek o hediyeyi getiren kişiden size dokunacak menfaat ve hayır anlamına gelir. Evet. Tatlı hediye etmekle alakalı eğer bekar bir kızı varsa ona görücü geleceği anlamında da tabir ediliyor. Eğer kızı yoksa o rüya sahibinin ona da hediye gönderen kimseyle güzel bir muhabbet kuracağı, güzel bir arkadaşlık ilişkisi kuracağı anlamında kardeşlerim tabir edilmektedir. Rüyada hocam bir yerden hediye geldi bana diyor. Bu neye işaret? Güzel akıbete, hayırla yad edilmeye, arkanızdan iyi anılmaya işaret. Ya güzel, hayra işaret yani. Allah mübarek etsin. Bir kimsenin rüyasında geyik yavrusu avladığını ve onu da birine hediye ettiğini görmesi veya kendisine verildiğini görmesi, kardeşlerim bu bol ve geniş rızık anlamına geliyor. Geyik hediyesi de <laughs> sorulmuş. Onun tabirini de paylaşmış olalım. Allah hayırlara çıkarsın. Siz de gördüğünüz rüyaların tabirlerini merak ediyorsanız videomuzun yorum kısmına yazın. İnşallah rüyalarınızın tabirlerini paylaşalım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın kardeşlerim.